Tek tencerede patlıcan tava isteyenler hemen buraya. Patlıcanlarımızı pijamalı bir şekilde soyuyorum. Ne tamamen soyulmuş ne tamamen kabuklu. İşte lezzetin dengesi burada. Ve patlıcanları tam yirmi dakika suda bekletiyorum. Ne mi oluyor? Acısı gidiyor, yağı çekmiyor. İşte sana altın püf nokta. Bir yandan da kaburga etimi tencereme alıyorum. Üzerine su ekliyorum. Kaburga etim suyunu çekene kadar sabırla pişiriyorum. Yani lokum gibi kıvama geliyor. Tuzlu suda beklettiğim patlıcanlarımın şöyle suyunu iyice süzüyorum. Güzelce tenceremin içine, etlerimin üstüne katıyorum. Küp küp doğradığım soğanlarımı ve sarımsaklarımı da üzerine ilave ediyorum. Bir yandan da biber salçamı ve domates konservemi iyice harmanladıktan sonra üzerine bir kapak edasıyla ilave ediyorum. Bir adet yeşil biberimi de ilave ettikten sonra ve baharatlarımı giriyorum. Kısık ateşte ağır ağır lezzetli bir şekilde pişirmeye bırakıyorum. Baharatlarımı da tek tek ilave ediyorum. Tuz, karabiber, kimyon isteğe göre. Siz nasıl tercih ederseniz. Bakın burası çok önemli. Hepsi tek tencerede. Ne ayrı kızarma, ne ayrı tencere. Tertemiz, derdi sıfır. Yavaş yavaş kısık ateşte bırakıyorum ve kendi kendine ağır ağır pişmesini istiyorum. Dışı yumuşacık patlıcan, içi lokum gibi kaburga. Şu görüntüye bakıp acıkmayan varsa yazsın aşağıya. Ama bu arada sadece gözü doyurmuyor. Asıl ölçüler, püf noktalar, tam kıvamı uzun videoda. Şimdi profile gir, patlıcan tava uzun videomu aç ve benimle birlikte adım adım yap. Linki yukarıya bırakıyorum. Seni orada bekliyor olacağım.